Köpekli bir haftadan bildiriyorum. Çok zor. Artık ailemizin yeni bir üyesi var.
Aspar hocası. Eyvah, eyvah, eyvah. Köpek, köpek saldırısına uğradım. Benim de kondisyonumu toparlayalım.
Evet.
Ne evet ya? Ya hadi toplanalım gidelim mi? Derken valizi topladı. Ne yaptın?
Falan diye.
Neredeydin ya? Canım benim diyecek. Evet, Umay'a mama ve su alabilmemiz için abone olmayı, <laughs> yorum yapmayı, <laughs> beğeniyi unutmayın.
Ne?
Evet, herkese merhaba dostlar. İstanbul'dayız. Artık evimize döndük. Tatillerimizi yaptık. Evlendik, nikahımızı kıydık. İstanbul'a döndük. Hafiften kış geliyor. Sonbahar ayları artık. Sevgili eşim, canım Tuğçe'mle yepyeni bir karar verdik. Bugün hayatımıza yeni biri katılıyor. Yeni bir şey katılıyor. Adını henüz belirleyemedik. Öyle söyleyeyim. Ama bugün gidip beraber alacağız onu. Çok tatlı bir köpüş. Ne diyorsun? Nasıl hissediyorsun?
Heyecan.
Heyecanlı. Neden?
Çünkü yeni biri geliyor. O bizimle büyüyecek. Büyümesini izleyeceğiz.
Ve ilk kez bir köpeğimiz olacak ikimizin de.
Evet. Yani ben evet çok istiyorduk ve ilk defa bir köpeğimiz olacak.
Çocukluğumuzdan bu yana istediğimiz bir şey. Evet. Vallahi heyecanlıyız ya. Ben de çok istiyordum çünkü gerçekten çocukluğumdan beri her çocuğun hayalidir zaten belki. Bir köpeği olsun, köpeklerle iletişim kurabilsin filan. Pek buna mümkün olmadı ev yapılarımız, aile yapılarımız. Ama biz ikimiz evlenip kendi evimizi kurunca yaptığımız ilk iş. <laughs> Şu an bir köpek sahiplenmek oldu. Bernedoodle cinsi biraz büyüyebilen bir köpekmiş. Çok tüylü, kıvır kıvır tüylü, zeki, insan canlısı bir türmüş. Yani bir bakalım, tamamen tesadüfen bulduk sosyal medya üzerinden.
Yeni doğum yapmış bir annişten alacağız.
Aynaya bakıp
Tamamen tesadüfen çıktı karşımıza. Yani sahipleniyoruz, satın almıyoruz. Bebişleri sahipleniyoruz. Siz de sahipleniniz. Sahiplenmek güzel bir şey.
kamu spotu bölümümüzün sonuna geldik.
Kamu. <laughs>
Hadi hazırlan, yola çıkalım, geç kalmayalım, gidelim yavruşu alalım.
Tamam, hemen.
Bir de ona çocuğuma güzel görünmek mi istiyorum?
Güzel görünmek istiyorum.
Ne oldu ya? Bu kadınlara ne oluyor böyle hemen? Biz çok sevdik fotoğraflarından. Şimdi kendisini göreceğiz. Acayip de heyecanlıyız. Bu heyecanı paylaşmak istedik. O zaman görüşürüz yolda.
Evet, yola çıktık.
Evet, yola çıktık. Buyurun.
Bebeğimize doğru gidiyoruz. Gerçekten dün gece o kadar tesadüfen oldu ki ikimizin de koltuklarında yatıyoruz salonda. Ve gece ben işte Instagram'da bir şeyler kaydırıyorum. Ve bir anda Aleyna Hanım'ın storiesi karşıma çıktı. Hiç tanımıyoruz bu arada kendisini. Story'de de işte kendi köpeği Pixel'in 4 bebeği olmuş. Onları sahiplendirmek istiyor. Hemen profiline girdim, baktım, Korhan'a gösterdim. Bak işte anneleri buymuş, böyle olacakmış. Korhan bakıyor. Çok da hoşuna gitti. Sonra direkt bizim sarı bebeğimizi görünce bu sarı olan.
Bu tatlıymış bu. Niye gözlerin burası niye böyle falan diye böyle bir yüzünde bir işareti var.
Gerçekten burası çok ilginç bir yer.
Gotham City.
Gotham City. <laughs>
Burası 2005, 2006, 2010'lara kadar girilemeyen bir yerdi. Ben burada Mithat Gezen Sanat Merkezi'nde konservatuvar okudum ya.
Evet. Merhaba.
Selamlar.
Giriyorum direkt böyle.
Sen
Merhaba. Gerçekten çok güzelmiş.
çok güzelsin ya. Sağ ol.
Merhaba. Sen bunları doğurdun mu? Bunlar kardeşleri. Merhaba.
Anne gibi oldum. Kardeşlerini, anneni aratmamaya çalışacağız. Eğer özlersen onlarla da tekrar görüştüreceğim seni. Karnını doyuracağım.
Evet. Kızım, tatlı kızım. Biz eve gidiyoruz şimdi. Artık ailemizin yeni bir üyesi var. Ha, kardeşlerinden aldım gibi mi hissediyorsun?
Yo, şöyle oradan aldım. Benim göğsümdeydi. Fakat böyle bir döndü kardeşlerine baktı hep.
Evet ya, onu ben de gördüm.
Ben de bir iki kere bıraktım, geri aldım filan. Sonra mama verdim.
Evet arkadaşlar. Bütün alışverişimiz bitti.
Çocuk uyuyor.
Çocuk uyuduğu için böyle uyumayı tercih etti. Çocuk uyuduğu için sessiz konuşuyoruz. Bu arada abone olmayı unutmayın. Bu arada bebeğimizi beğenen herkes için bir abone ol butonuna tıkınızı alırız.
Yani şaka bir yana hem abone olmak hem beğeni bizim için çok önemliymiş. YouTube dünyasına girdiğimizde bunu öğrenmiş olduk. Bir de yorumlar yazıyorsunuz ya gönderilerin altına. Hepsini girip tek tek okuyorum ben. Öyle söyleyeyim yani. Evet. Şimdi çitini de kuracağız. Ondan sonra rahat rahat çişini kakanı yaparsın her yere, tamam mı? Ama bunu bir çevirmem lazım benim, dur. Dur bir dakika. Yapma! Oraya yaptı.
Nereye?
Dışarıya. Yapacak bir şey yok. Anneye kapattı yavrum. Bak benlik bir şey değil. Ben yuvanı yaptım. Allah! Allah! Hadi alış bakalım biraz. Eve geldi canavar. Kurduk çitini mitini. Şimdi alışacak işte. Oo nasıl geziyor baksana şuna ya. Çok yaramaz. Ne yapacağız seninle bak. Eyvah! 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 Köpek! Köpek saldırısına uğradım. İmdat, kaçamıyorum. Sevdin mi kız limonu?
Bu çocuk bir Antalyalı.
Gerçek bir Antalyalı çıktı. Umişkom'la eğitim vakti. Hazır mısın? Eğitim için hazır mısın bebek? Otur, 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 otur. Aferin, aferin. Hayır, hayır. Otur, otur, otur. Umay, otur. Dur bakalım ben ayağa kalkacağım. Otur, otur. Aferin. Aferin kızıma. Otur. Yat, yat, yat kızım. Hayır, otur, yat. Hayır Umay, Umay, otur. Öğreneceksin. İyi ilerliyorsun. Umay'la 6. günümüz aynı evde. Oturmayı öğrendi. Geldiğince geliyor. Çok akıllı bir kız. Evde onunla dersler yapıyoruz. Bu da çağırma düdüğü. Gel. Aferin kızıma. Şimdi annemize maharetlerimizi gösterelim. <laughs> Annesi.
Evet.
Öğrendiklerimizi görmen gerekiyor. Bak şimdi. Bak annesi.
Umay gel. Gel kızım. Otur. Otur. Gel buraya. Hayır. Otur. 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 Oturmayı da unuttu bir anda.
Şey olur ya.
Sabır. Çekil.
Yok yok, misafirliğe gittiğin çocuğun açım diye ağlar.
İşte bu gözlemci etkisi. Otur. Annesi bak. Yat. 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 Az önce yapıyordum lan. Hayır. Otur. Otur. Yat. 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 Aferin kızıma. Hiç görmüyorsun annesi ya. Aspar hocası. Bugünlük birazcık zihnini yordum senin ama eğitime devam edeceğiz. Azıcık teneffüs, hadi git gez.
Merhabalar arkadaşlar. Ben kitapçı dükkanı yapıyorum minyatür.
Günlerdir bununla uğraşıyor. Maşallah ustamız.
Elektrik döşüyorum şu an.
Benim de kondisyonumu toparlayalım.
Evet.
Ne evet ya?
Yok kız, ben bunu oturtabildiğim için evet dedim.
He, kondisyonla ilgili.
Kondisyonla alakalı hiçbir problemimiz yok. Normal bir pazar günü bugün evde yani. Yavaş yavaş annem, helal helal helal. Gıdısını yedim, gıdısını yedim. Otur. <laughs>
Ustam bir de bitmişini mi gösterirsin? Kapatıyorum, kayıt akmasın boşa.
Evet bitmişini gösterelim.
Bitmişini gösterirsin. Hadi bakalım. Üç deli biz bir anda Antalya'ya gitmeye karar verdik. Antalya'ya gidiyoruz. Şimdi bir an önce yani bir 15 dakikada eşyaları toparladık. Benim 3 gün boşluğum olduğu ortaya çıktı setimden dolayı. Tuğçe dedi ki hadi toplanalım gidelim mi? Derken valizi topladı. Şu anda da Umay'ın yatağını sokuşturuyor poşete. Hadi bakalım gidiyoruz. Neymiş bu Antalya'da kısmetimiz ya? Video çekmeye başladığımızdan beri bütün videolar Antalya'ya bağlanmaya başladı. Kısmet. Hadi gittik. Yoldan çekeriz.
Yine bir araba yolculuğundayız. Bu Umay'ın ilk araba yolculuklarından biri bu arada.
Pardon.
O yüzden şu an Umay!
Alışmaya çalışıyor.
Ve yani geldiği günden beri evden çıkmadığı için çocuk şu an şok içinde. Bir şey diyor musunuz şoför bey?
Görüşürüz, şoförün dikkatini dağıtmayalım.
Şoförün dikkatini dağıtmayalım.
Saat 6'ya geliyor akşamüstü. Muhtemelen işte 1.42 gibi falan evde olacağız Antalya'da ve bizimkiler kapıyı açacak ya, uyuyorlar. <laughs> Biz haber vermeden sürpriz yapacağız çünkü.
O surat ifadeleri.
Sürprizli gidiyoruz habersiz. Bakalım ne olacak. Onu bir çekebilirsek çekelim.
Ben babamın, muhtemelen babam açacak zaten o saatte kapıyı. Anneme açtırmaz.
Böyle bakacağım. Eğer o tepkiyi verirse görürüz.
Evet.
Ya da o uyuyorsa annem açar.
Tepkilerini çekiyor olacağız.
Annem böyle tek gözle açacak muhtemelen. İnegöl'deyiz. Bursa'da. İnegöl'de yol üstü olduğu için burada bir mola verelim dedik. İnegöl köfte yiyeceğiz. Daha önce İnegöl köfte yememiş, tatmamış. Yavrusuyla geldi ve İnegöl köfte yiyecek.
Buyursunlar.
Aşkım benim sağ ol.
Afiyet olsun bebeğim.
Hı.
Umay. Lütfen biraz sakin olalım bebeğim. Aa, biz böyle mi anlaştık seninle? Durduk yolda Umay'ın çişini kakasını yapmasını bekliyoruz. Şu şekildeyiz. Pedini koyduk yola. Hanımefendi çişini kakasını yapsın diye bekliyoruz. Şu havuca deliriyor ya. Abi havuç varsa Umay var yani. Öyle bir o. Ya.
Kayıtta mısın? <laughs>
Kayıttayım.
Evet arkadaşlar, köpekli bir haftadan bildiriyorum. Çok zor. Çok zor. İyi.
Çiş kokusunu alıyor musun?
Almıyorum. Halledeceğiz yani.
Yani çiş kokusuyla gideceğiz. Olmaması gereken şey hemen oldu. İlk dakikalar, ilk saatlerde diyeyim hadi oldu. Umay artık yapma lütfen ya. Rezil. Yol boyunca uyudu rezil.
Baksana uykusu hala.
Yol boyunca uyudun. Yürü.
Hala esniyor.
Yürü, yürü. Babaannen deden seni bekliyor. Bu saat olmuş. Aşkım dur. Kız arabayı kilitlemedik. Aa, löpçük löpçük. Saati göstereyim. 1:54. Şimdi torun görecekler.
Ya size bakmaya gitti beni aldı.
Anne. Ya.
Basmayı çıkarmayacak mısın?
Hadi bakalım. Şimdi sen nane yemedin mi? Şimdi sen nane yemedin mi? Pascal'la bir tanışın bakalım. Şimdi sen nane yemedin mi? Hadi bakalım. Şimdi sen nane yemedin mi? Hadi bakalım.
Görmedi daha, görmedi, görmedi.
Şimdi sen nane yemedin mi? Hadi bakalım. Bize çektirdiklerinin bedelini artık. Bu arada tabii ki abone olmayı ve beğenmeyi unutmuyorsunuz değil mi? Piksel'le konuştum. Dedim ki hiç merak etme. Yavrum bize emanet. İstediğimiz zaman da yani zihninden geçir, biz hissederiz, getireceğiz onu sana. Görebileceksin dedim. Ve teşekkür ettim ben de hani.
Piksel ve bir kardeşiyle daha bizim kurgumuzu yapan Emir ve Enes. Onlar da bir bebekte. Onlar da adını Pena koydular. Siyah güzel bir oğlan onlarınki de. Bir bebeği de onlar aldılar. O yüzden biz aileyi dağıtmadık aslında.
Evet evet.
Bütün aileyi yine bir araya getireceğiz. Aşıları falan tamamlandığında. Bakalım nasıl olacak.
Yine o zaman onun ayrı bir videosunu çekeriz.
Evet evet. Ben şeyi merak ediyorum mesela. Umay'la Pena'nın karşılaşması tekrar.
Evet.
Ana ne yaptın abi, ne haber ya falan diye.
Ne yaptın? Neredeydin ya? Canım benim diyecek birbirlerine.
Oğlum beni nereye götürdüler biliyor musun? Ben Antalya'ya gittim ya.
<laughs> Oğlum gezdim ya. Orada Pascal diye bir köpek vardı.
Bir tane böyle bir tokatladım abi, görmen lazım var ya.
Götümden ayrılmadık, bir koydum patiyi falan diye böyle anlatacak birbirine.
Ya biz arada böyle Umay'ı seslendiriyoruz.
Evet ya.
Şimdi bizim henüz çocuğumuz da olmadığı için ya bunu yapıyor musunuz siz? Yani ne bileyim evcil hayvanlarınızı, çocuklarınızı seslendiriyor musunuz arada? Çünkü ben az önce Umay şuraya çıktı, kafayı çıkardı. Kendi kendime şeyi seslendiriyorum. Anne ne olur öne al ya beni. Beni bir al ya. Beni bir öne al ya.
Anne köpeğin olayım, beni bir al öne ya, ne olur ya.
<laughs> Ara ara böyle yapıyor Korhan da. Sen artık yettin, sen artık yettin deyip.
O Masal'ın lafıydı bizim. Masal küçükken, Masal'ı gördünüz artık, tanıyorsunuz önceki videolarda.
Evet.
Masal daha küçükken çok tatlı bir çocuktu. Bir de onun o videosunu koyalım hakikaten. Kendisinin YouTube kanalı varmış gibi bir sunumu vardı.
Ya.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlerle birlikte sayıları tanıtacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Masal öyle kızdırdığımız zaman duruyordu, duruyordu, duruyordu. Başka bir şeyle ilgilenip böyle falan yapıyordu biraz. Bir süre sonra dayanılmaz noktaya geldiğinde onunla uğraşma uzaktan böyle yapıyordu. Sen artık yettin, gel buraya deyip böyle evin içinde seni kovalıyordu. Bir dişi eksikti. Isırıyordu seni böyle. Bir dişi eksik böyle izi çıkıyordu kolunda.
Diş yok.
<laughs> Bir diş yok falan orada.
Masal'ın bir de sesinde nodülleri var. O yüzden böyle bir süre sesli konuştuktan sonra sesi çok tatlı oluyor. O videoyu çekmeden 5 dakika önce de haykırdı muhtemelen ve videoda böyle çıkıyordu. Merhaba arkadaşlar.
Hazır mısın? Hazır mısın? Çekiyorum.
Evet, alayım amca.
Yani gerçekten aynen hani şey var ya, 45 sene sigara içtim.
Gerçek bir psikopat. Aynen. <laughs> Hiçbir zararını görmedim. Ne içtiniz? Kısa Samsun. S'ler çıkıyorsa.
<laughs>
Evet, Afyon'da durduk Cumhuriyet tesislerinde. Umiş de burada. Umiş de yanımızda. Baksana kesesinde duruyor. Yavrum kesesinde. Afyon'da bir mola vereceğiz. Bir şeyler yiyeceğiz. Ondan sonra yola devam. Burası büyük bir dinlenme tesisi ama.
Evet, AVM.
Şöyle yapmalıyız. Mamalar yendi. Keyifler yerinde. Evet gel.
Evimize geldik fakat <laughs> videonun kapanışını apartmandan çıkarken çekemedik çünkü
Apartmandan çıkarken videonun kapanışını mı çekecektik?
yani benim planım oydu aslında ama
He tamam. Yönetmenim benim ondan haberim yoktu.
çünkü şöyle bir şeyle geldik.
Evet o şu an şey bekliyor benden. Mama ve su bekliyor. Evet Umay'a mama ve su alabilmemiz için abone olmayı, <laughs> yorum yapmayı, <laughs> beğeniyi unutmayın.
Ne?
<laughs> Öpüyoruz çok.
Söyle anneciğim, söyle.
Söyle hav de kızım.
Hav de. Abone olmak de.
Hav bu ne?
Hav.